Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videomda Yengeç Burcu'na niyetle anın enerjisinde on beş otuz Ağustos para, iş, kariyer alanlarındaki enerjilere bakacağız. Bakalım Yengeç burçlarının bu on beş günlük süreçte para, iş, kariyer konularında hangi gelişmeler bekliyor olacak? Alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler, potansiyel enerjiler nelermiş? Hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Bu açılımlarda amaç farkındalık yaratmaktır. Bu şekilde izlerseniz daha fazla katkı olacağını düşünüyorum. Özel açılım almak isteyenler Instagram taroti nokta taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Bu arada kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Eylül ayı ile birlikte belki Ağustos sonunda da olabilir, tam net değil. Canlı yayınlarda anın enerjisinde tarot açılımları yapmaya başlayacağım. O zamana kadar sizler de açılımını yapmamı istediğiniz kolektife uygun konu tavsiyelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Siz hangi açılımı yapmamı istersiniz? Lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Yurt içinden ve yurt dışından beni takip ederek videolarımı izleyen, kanalıma abone olan, beğeni atan, yorum yapan tüm güzel insanlara sevgi ve selamlarımla teşekkürlerimi iletiyorum. Hala abone olmadıysanız hemen şimdi abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen hatırlayın. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını temenni ediyorum ve yengeç burçlarına niyetle on beş otuz Ağustos para, iş, kariyer konularında bu videoyu oluşturan kolektif bakalım nasıl gündemler yaratıyor, hangi enerjileri aktif hale getiriyor, alması gereken uyarılar, önlemler var mı? Bunlara bakalım. Osho'dan da bir tavsiye kartı alacağım. Bakalım Osho bize ne söyleyecek, nasıl destek olacak açılıma. Enerji kartlarımızdan da alalım. Yengeç Burcu on beş otuz Ağustos iki bin yirmi iki iş, para, kariyer konularındaki bu videoya denk gelen kolektifin alanındaki potansiyeller neler? En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum diyerek Yengeç burçlarının bakalım enerjileri ne şekilde çalışıyor? Hmm. Evet, şöyle bir konsantre olalım.
Kartlarımıza bir rezone olalım. Şurada düşük frekanslı bir enerji var. Onu bırakacağım şimdi. Sona saklayacağım. Bir de şifa çalıştıracağım. Onun dışında şuradan başlayalım. Sevgili yengeç burçları, tam da para açılımında para yedilisi kartı ile beraber bugüne kadar bir takım ektiğiniz tohumlar, bir takım emekler, uğraşlar, çabalar, e, deneyimli olduğunuz alanlarda, ustalaştığınız alanlarda bir takım yatırımlar, e, emeğinize ya da yeteneğinize olan yatırımlar, deneyiminize olan yatırımlarla ilgili ektiğiniz tohumların karşılığını alacağınız bir on beş günlük süreç. En azından bunların yeşerip ortaya çıkışına şahit olacağınız bir on beş günlük süreç sizi bekliyor. Bazı yengeç burçları e, ufak ufak da olsa büyük küçük dememiş bir takım adımlar atmış, belki bir takım eğitimler aldılar, belki bir iş deneyimi yaşayarak kendilerini bazı alanlarda geliştirdiler, ustalaştılar. Belki bir ortaklık, bir ticari şirket birleşmesi gibi bir takım deneyimler, sözleşmeler, anlaşmalar gibi bir takım deneyimler yaşayarak kendilerini o konuda geliştirdiler. Ve bu alanla ilgili de e, o tecrübelerin, o deneyimlerin, o birikimlerin, e, o ektikleri tohumların karşılığını alacakları, ilahi olarak hakları neyse e, oluşturumlarına göre bunun karşılıklarını alacakları bir on beş günlük süreç e, bazı yengeç burçlarını bekliyor. Yine başka bir enerji, enerji. E, yine bazı yengeç burçlarına çok güzel tekliflerin geleceği bir on beş günlük süreç. Yani hiç aklınızda olmadan mucizevi bir şekilde tanıdık, eş, dost, akraba, işte aile büyükleri ya da iş yerindeki büyükler, yani yöneticiler olabilir, yönetim kurulu olabilir, patronlar olabilir. Onlardan bir üst seviyede kariyerinizi bir üst seviyeye taşıyacak bazı teklifler alabilirsiniz. Sizi maddi manevi daha iyi konuma taşıyacak teklifler bunlar ve sizi güçlendirecek, yerinizi sağlamlaştıracak teklifler. Bu alanda şansları çok olan, çok bol olan yengeç burçları var. Yine e, bir e, burası, buradaki enerji daha yüksek bir enerji. E, paraya doyacakları bir süreç bekliyor bazı yengeç burçlarını ama onların durumu birazcık daha farklı. Şuradaki enerjiye benziyor ama burada ufak ufak e, tohumlar ekilmiş. Burada çok daha büyük anlaşmalar, belki bayilikler, belki büyük bir network ağı e, ya da kendi bulduğunuz bir fikirle İlk kez yapılan bir işi yapıp belki çok ön plana çıktığınız bir süreç olabilir. Paranın da çok fazla, yani tahmin ettiğinizden çok fazla hızla dönüşüne şahit olduğunuz, somut olarak elinize aldığınız ve bir takım haberleşmelerle de belki bir atılım yaptınız, bir proje gerçekleştirdiniz. O projeyi aslında küçük çaplı düşünmüştünüz ama birilerinin dikkatini çekti, daha büyük çaplı bir hale geldi gibi bir söz konusu, bir durum söz konusu olabilir. Bazı yengeç burçlarının hayatlarında da e, yine para açılımında para dokuzlusu kartıyla paranın tam olarak tatminine ulaşacak bazı yengeç burçları var. Parayla ilgili konularını çözmüş görüyorum. Fırsatlar çok fazla var yengeç burçları için. Şanslar, fırsatlar çok fazla var. Bunları yakalayabilecek de çok fazla yengeç burcu var. Enerjiyi yüksek görüyorum çünkü. Sadece bir kısım yengeç burcu para iş konularında, bakın yükselme ile ilgili muhtemelen terfiye etme, yükselme ya da kariyerinde bir üst basamağa çıkmak için zorlu bir yolu seçiyor. Yani çok fazla zihin çalıştırıyor. Şeytanlıklar da düşünüyor olabilir. Şeytan kartı ile beraber. Şeytan kartı bazı durumlarda bize zihin, çok zihin çalıştırdığımızı, zihnin oyunlarına kapıldığımızı, zihnin senaryolarına inandığımızı da söyler. Bazı durumlarda da tilkilikler, kurnazlıklar, düzenbazlıklar, bir takım yanlış yönlendirmeler, manipülasyonlar, bunları anlatır. Bazı yengeç burçları ya bu durumlara açık konumdalar, enerji alanlarını koruma altında değil, bu tip manipülasyonlara, zihin oyunlarına, başka insanların yanlış yönlendirmelerine açık durumdalar ya da iş hayatları ile ilgili ya da para kazanmayla ilgili zorlu bir başlangıcı seçiyorlar. Kılıç ası zorlu bir başlangıcı söyler. Belki seçimlerinizi yaparken şu an daha ayın, yani okuduğumuz, yorumunu yaptığımız dönemin hemen başındayız. Bu yoruma göre zorlu bir başlangıç varsa önünüzde bir kez daha üzerinden geçip bunun daha kolay bir yolu var mı ya da daha rahat, daha kolaylıkla ilerleyebileceğim bir seçenek var mı diye ona bakabilirsiniz. Çünkü bu iş hayatıyla ilgili ya da para kazanmayla ilgili Bir başlangıç enerjisi. Evet, güzel bir şeye başlamak istiyorsunuz. Bu güzel ama e, görünen o ki zorlu bir başlangıç olacak. Çünkü hemen şeytan kartıyla beraber geldi. E, bu da kılıç kartları da zihni anlatır. Şeytan kartı da zihninizde çok kurguluyor olabilirsiniz. Çok hesap kitap yapıyor olabilirsiniz. Çok e, düşüncelerin içinde kendinizi boğuyor ve gerçeklerden uzaklaşıyor olabilirsiniz. E, bu yüzden e, bu, bu düşüncelerden bir arınıp, bir sıyrılıp, bir özgürleşip gerçek duruma, sanal bir senaryo olabilir zihninizde. O zihindeki sanal senaryodan uzaklaşıp gerçek duruma bir göz atmanız ve buna göre daha kolaylıkla ilerleyebileceğiniz, daha hızlı ilerleyebileceğiniz bir seçenek var mı? Buna bakmanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında enerjiler şahane, çok güzel bir yükseliş var. Para, iş, kariyer konularında yengeç burçlarını çok fazla fırsat bekliyor, teklifler bekliyor. Eski yatırımların değerlenmesi söz konusu ve yapılan büyük girişimlerden büyük paralar kazanılması söz konusu gibi bir durum var. İş hayatında problem olan, burada o düşük frekanslı enerjiler olabilir. E, işsiz olan e, ya da iş hayatında problem olan, bir çıkış noktası arayan kişilerin e, bu alanda çok zihin çalıştırdıklarını görüyorum. Zihni bir serbest bırakıp bu olumsuz düşüncelerden, karamsar düşüncelerden bir arınıp gerçek duruma bakıp gerçek durumun içindeki çıkışı bulmanız gerekiyor diyorum buradaki kartlara göre. Bakalım Osho bize ne söyleyecek? Merhamet dedi Osho. Direkt bu kartlarla rezone oldum şu an. Ee, neden öyle olduğunu bilmiyorum ama anın enerjisine sezgisel olarak o geldi. Başka insanların sanki merhametini bekler gibi bazı yengeç burçları. Yani burada da o zorlu yol bir insanın ya da bir kurumun merhametini bekleyerek, yani sanki onlar bana acısın ya da benim durumumu görsün ya da böyle bir enerji alıyorum direkt bu alandan. Sanki birileri beni teklifte bulunsun, bu durumdan kurtarsın, yani bu kötü olduğum, işte bu işsiz olabilirsiniz ya da iş yeriyle ilgili problemleriniz olabilir ya da bir iş kurmaya, güç kurmaya çalışıyorsunuzdur, bir türlü beceremiyorsunuzdur veya çok fazla borçlarınız vardır. Biri gelsin şu borçları ödesin, beni bundan kurtarsın gibi. Yani sanki bir, bir merhamet bekler durumda olan yengeç burçları varmış gibi geldi buradaki enerjiden. Bu alandan da özgürleşmeniz gerekiyor. Hiç kimsenin merhametine ya da e, Hmm, tenezzülün, tenezzül etmesine imkan vermeyin. İçinizdeki o güce, o seçeneklere ulaşmaya çalışın. Kalbinizin sesini dinleyin. İlahi olandan size bir çıkış kapısı göstermesi için e, niyetlerde bulunun, dualarda bulunun ve e, tam bir teslimiyet halinde bunu yapın. E, kuldan medet ummayın. Yani burada öyle bir enerjiye düşmüş olan, bu da kurban rolüdür zaten. Çok düşük frekanslı bir enerjidir. Kurban rolüne girmeden, evet çok zor şartlarda olan yengeç burçları da olabilir. Borç harç içinde işsiz olan yengeç burçları da olabilir. Bu enerji oradan akıyor olabilir bu alana. Evet, bunu da kabul ediyorum. Ama bu çaresizliklerin içinde bir çare üretmek yine insan olarak bizim vasıflarımızda ve yüce varlığımızın e, mucizelerini yaratmakta yine bize düşüyor. E, İnsana yakışmıyor. Yani çaresizlik insana yakışmıyor. Her zorlu durumun içerisinde mutlaka göremesek de kenarda köşede saklanmış bir çare mutlaka var. O çareyi aramaya çalışın. Pozitif, iyimser enerjilerle mevcut durumun içinde iyimser olmaya çalışın ve e, gülümseyin. Bunun bana hediyeleri neler? Bu acıyı, bu derdi, bu sıkıntıyı yaşıyorum ama bunun bana hediyeleri neler? Buradan ne öğreniyorum, ne kazanıyorum ve ne kazanırsam bir üst seviyeye geçeceğim. Bu alandan neyi öğrendiğim anda bu alan açılacak? Onu sorgulayın, onu sorun ki bir an önce bu alan açılsın diyorum. Bakalım enerji kartımız fırtına uyarısı dedi. Evet, hep de burada çıktı. Ee, düşük frekansta olan bazı yengeç burçları var. Ee, beklentiniz böyle olmasın. Fırtınalı günler beni bekliyor, kötü günler beni bekliyor. Yani çıkışı bulamıyorum, ee, zorluklar içerisindeyim, borçlar içerisindeyim, ödemelerimi yapamıyorum ee, veya bir iş bulamıyorum, e, işsizim diyen yengeç burçları olabilir. Tam bir teslimiyet hali ile yüce yaratıcıya teslim olmanızı sadece nacizane önerebilirim. Onun dışındaki her şeyin, bütün bu yapamıyorum, edemiyorum, çıkamıyorum, bunu aldım, işte çıkış yolu bulamıyorum diyen her şey şeytan etkisi. Yani o bizim zihnimize bu şekilde vesveseler vererek bizim, bizi aciz hissettirip, bizi çaresiz hissettirip yüce varlığımızı bize unutturuyor. O yüzden bu şeytanın sesine kulak vermeyin ve kötü günleri değil, birilerinin minnetine ulaşmayı değil, kendi gücümüzle neler yapıp neler başarabileceğimizi, ufacık şeylerden büyük fikirler doğurabileceğimizi düşünün. Mutlaka bir çözüm yolu vardır. Evet, görülemiyor, görünmeyen bir yerde de olabilir. Şu an gördüğünüz Perdede olmayabilir. Birazcık daha alanı boşaltarak, zihninizi boşaltarak, kötümser, karamsar tüm enerjilerden özgürleşerek alanı açıp, saflaştırıp, frekansı yükseltip o görüne, şuradaki söylemiş olduğum fırsatlara, mucizelere, sürprizlere, tekliflere siz de ortak olun. Yani bu alanda kalmayın. Daha yüksek titreşimde bunlar kolaylıkla kendiliğinden oluyor ama daha alt titreşimde biz oldurtmaya çalışıyoruz. Zorlamayla hiçbir şey olmuyor. Zorlamayla olan hiçbir şeyin de hayrı olmuyor. O yüzden sevgili yengeç burçları, burada bir miktar düşük frekansta enerjide olan yengeç burçları var. O alanında anın enerjisine, şifalanmasına niyet ediyorum. Ve bu alanı iptal edin. Şu an hemen henüz on beş günlük sürecin başındayız. Bu enerjileri iptal edin, reddediyorum deyin, kabul etmeyin bu enerjileri. Bu potansiyel var ama bunu seçmeyin. Şuradaki enerjileri seçin. Güzel, iyimser olun. Benim için neler mümkün, hangi şanslar mümkün, hangi konfor, hangi zenginlik, hangi e, mucize olabilirim deyin. Bunlar olmak için hangi bilinç, hangi enerji olabilirim deyin. Bu tip sorularla alanı açın lütfen yengeç burçları. on beş otuz Ağustos arasında para, iş, kariyer alanlarıyla ilgili yapmış olduğum açılımın sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu, bildirimleri açık konuma getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.